Easter GamersTv ekranlarından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bir korku furyasıdır başladı gidiyor kanalımızda biliyorsunuz. Ben bunun hakkında bir takvim de oluşturmuştum. Facebook sayfamızda görebilirsiniz. Facebook sayfamızı bilmeyen arkadaşlar için Facebook'ta Easter Gamers diye aratırsanız zaten bulursunuz. Açıklama kısmında da Facebook sayfamızın linki zaten var. Aşağıda hemen videonun alt tarafında. Oradan ulaşabilir, fotoğrafı görebilirsiniz eğer merak ediyorsanız ve böylelikle Facebook sayfamızda takip edebilirsiniz. Neyse, konudan sapmayayım. Bir korku furyasıdır başladı gidiyor. Don't Starve modu olan The Screecher'la başladık. Şimdi bugün ise web tabanlı korku oyunlarına bakacağız. Bunlardan ilki Burning Room. Tabii ben yani bana tavsiye edilenleri oynayacağım arkadaşlar. Bunların dışında bildikleriniz varsa videoda görüp görmeyip bildikleriniz varsa onları da benimle paylaşabilirsiniz. Çok korku olduğu söylenmiyor. Çok gerdiği de söylenmiyor. Yani yer yer korkuyoruz, yer yer gerdiği söylenen oyunlarmış. Deneme şansı bulacağım. Web tarayıcısından çok fazla oyun oynamadım böyle. Bakalım nasıl olacak. Start diyorum. Burning Room'la başlıyoruz efendim. Bakalım bize neler gösterecek. Evet, hadi bakalım. Başlayalım. Oo. Oha, bildiğin gerçek bir eve geldik lan. Oha. Ha, bu şey mi? Gerçek görüntülerle çekilip oluşturulmuş oyunlardan mı? Oo, bayılırım. Saatlerimiz 4.30'u göstermekte. Çekmece falan yok. Aa, şu ne? Kapı kilitli abi. Kapı kilitli. Ne oluyor? Aa, burada bir televizyonumuz var. Allah, ne yapacağız? Allah bela. Allah seni kahretmesin. Sen nereden çıktın abla ya? Samantha, nereden çıktın sen lanet kadın? Tipe gel. Abi neler oluyor? Ana!
I need you to help me!
Lan!
I need you to help me to get my baby!
Dostum, çocuğumu oradan çıkartmam için, çocuğumu kurtarmam için bana yardım etmen gerek dedi. Ne oluyor lan? Abla nereye gitti? Kutu geldi. Tren var. Hocam tıklamak istemiyorum. Bir şey çıkmasın içinden. Hadi buyurun. Ne oluyor lan? Ablam yettim dur. Sen buradan ne ara oraya gittin ya? Oha. Oha. Oğlum kül olmuş lan ev.
Ses oradan geliyor, oraya gideceğiz hocam. Başka çaremiz yok. Bismillahirrahmanirrahim. Samantha? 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 Tıklamak istemiyorum. Tıklamayacağım. Samantha? Allah seni kahretmesin. Ne oluyor la? Su. Aha. Bu ne? Aha, çocuğu bu muymuş? Allah kahretmesin seni. Allah cezanı vermesin. Üst kata yok, katiyen çıkmam üst kata. Abi ya çıkmasaydık, başka yolu yok mu? Anam anam anam, gebereceğiz gebereceğiz. Gebereceğiz. As. Akşam 11:20 civarıydı. Çok yorulmuş bir şekilde gecenin bir vakti okuldan çıkmış eve doğru kendime götür, yani eve doğru gitmeye çalışıyordum. Kendimi eve atmaya çalışıyordum. Fakat yürüdüğüm sokakta hiçbir şey yoktu ve bu bana gerçekten garip gelmeye başladı. Ne bir insan, ne farklı başka bir canlı, hiçbir şey yoktu. Genellikle bu saatte, bu akşamlarda burası kompleks bir apartman bölgesi olduğundan çok fazla insan olurdu ama bu akşam hiçbir şey yoktu. Neyse, bu beni gerçekten korkutucu hissetmeye, korkunç hissetmeye başladı. İçten içe böyle bir tüylerim ürpermedi değil. Evime doğru giderken aynı zamanda etrafıma da şu bakınıp bir şeyler oluyor mu olmuyor mu diye kontrol ediyordum ki tam o sırada gözlerimle bir gölgenin arkamdan benim takip ettiğini gördüğüme şahit oldum. Ama arkamı döndüğümde ve baktığımda hiç kimse yoktu. Hiç kimsenin olmadığına yemin edebilirim. Ardından bir şekilde baktım ve önüme döndüğümde ise, gölgeyi görüp önüme döndüğümde ise bir kadını sokağın önünde farklı hareketlerle ve yani böyle oldukça ilginç ve farklı bir şekilde yürüdüğünü, önümde yürüdüğünü fark ettim. Gerçekten çok yani sakat olduğunu düşündüm. Gerçekten çok böyle sakat şekilde yürüyen ama benim önümde gerçekten saçma hareketler yaparak yürüyen bir kadındı. O kadar yavaş yürüyordu ki onu yakalayıp ne olup ne bittiğini sanki sorabilecekmiş gibi hissettim. Neredeyse yakındım. Neredeyse yakındım.
Üzerinde pembe kirli bir pijama giyiyordu ve gerçekten vücudunun her yerinde kir hissediyordu. Vücudunun her tarafında kir bulaşmış bir şekildeydi. Gerçekten dağılmış bir saç, darmadağın bir halde ve saçları dört bir yana dağılmış şekilde gözümün önünde yürüyordu. Ardından bunun çok garip olduğunu ve çok ters bir şey olduğunu düşündüm ve yürümeyi durdurdum. Yürümeyi kestim. Ona yaklaşmaktan vazgeçtim. Ona her adım yaklaştığımda mideme giren ağrılarımın sona ermesi için ona artık yaklaşmamayı, onun için durmayı mantıklı olarak buldum. Sanki ona yaklaşmazsam midemin ağrılarını geçeceğini, korkudan olan bu oluşan bu stresten oluşan mide ağrılarımın geçeceğini düşündüm. Has siktir. You know, people say if you are really surprised you can't even scream. Bilirsiniz, eğer insanlar şunu söyler. Eğer gerçekten sürprizle karşılaştıysanız çığlık atamazsınız. Evet, bu doğru. Ben donup kalmıştım ve hareket bile edemiyordum. Bana benim bebeğim nerede dedi. Sanki beni sorularıyla yarıştırıyorum. Sanki bana sürekli sorular yöneltiyormuş gibiydi. Aman tanrım. Bilmiyordum. Ya düşünemiyordum bile. Ne yapacağımı bilmiyordum. Birisi bana bir hap falan mı verdi? Ne, bu nasıl böyle bir şey olabilir ki? Olabildiğince hızlı bir şekilde saçma da olsa bir yeri işaret ederek çocuğun o orada olduğunu söyledim. Sadece benden uzaklaşmasını istiyordum. Doğru ya da yanlış. Benden uzaklaşsın, bu bana yeterdi. Ardından ben işaretimi verdikten sonra benim gösterdiğim noktaya doğru yine süzülerek gitmeye başladı, ilerlemeye başladı. Bir yerden sonra onu göremiyordum. Gerçekten içimdeki korku birden tüm vücudumu kaplamıştı ve tek düşündüğüm şey yorgunluğumun benden uçup gitmesi ve koşarak eve kaçmam gerekliydi. Bulunduğum apartman bölgesinde o kadar yorgun bir halde olmama rağmen yaşadıklarım üzerimdeki tüm korkuyu almış, üzerimdeki tüm yorgunluğu almış, yerine bir korkuyla beni hapsetmişti. Yapmak istediğim tek şey eve doğru kaçmaktı. Başka hiçbir şey düşünemiyordum. Tek istediğim buradan uzaklaşıp insanların bulunduğu bir yere gitmekti. Tam o sırada ise o burada değil diye bir ses duydum. Bir çığlık, bir çığlık duydum. Allah belanı vermesin senin. Senin Allah belanı vermesin. Ve o çığlıktan sonra, o gelişten sonra başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Tek duyduğum bir komşunun, komşularından bir tanesinin oradan geçerken beni gördüğü, yerde yatarken bulduğu ve beni eve bıraktığıydı.
2007'de bu kompleks apartman Bongcheon-dong'un bulunduğu Gawak-gu Seul'de 33 yaşında bir kadın apartmandan atlayarak intihar etti ve bahçede ölü olarak bulundu. O kadının adı Choi'du ve eşinden yeni boşanmış ve 2 yıldır 2 yaşında da bir tane çocuğu vardı. Mahkeme Lost custody of her. Şöyle bir şey olmuş sanırım. Bu arkadaşlar işte Gwakgu Seul'de Gwakgu denilen işte bu apartman bölgesinde Bongcheon-dong apartman bölgesinde Cho adındaki bir kadın kocasından ayrılmasından sonra 2 yaşındaki çocuğun sanırım 2 yaşındaki çocuğunu sanırım bu boşanmadan dolayı kaybediyor. Hem kocasını kaybediyor hem 2 yaşındaki çocuğunu kaybediyor, kızını kaybediyor ve intihar etmeye karar veriyor. Bu kazadan sonra Cho was seen walking around, ve bu ölümden sonra, bu intihardan sonra Cho'nun bedenini etrafta birçok kez göründüğünü söyleyenler varmış. Ve bu olaydan sonra evet aynı dediğim gibi yani biz boşanmış, çocuğunu kaybetmiş bir hatunun bizi korkutması hikayesini görmüş olduk. İlginç bir oyundu. Gerçekten tırsıtmadı değil. Sizi de böyle zıplattığını düşünüyorum. Zıplatmadıysa da yapacak bir şey yok. Zaten beklediğiniz şeylerdir belki de. Ama çıkışları oldukça iyiydi. Neyse, bu tavsiye için de çok teşekkür ederim dedik. Haydi bakalım. Evet. Arkadaşlar, altına imzamızı çaktık. Kabul ettik. Girişimizi yapıyoruz. Garajı da hiç sevmem ya. Garajı da hiç sevmem. Ah, aynı ev. Yine interaktif bir oyun. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, gerçekten teşekkür ederiz de buraya katıldığınız için. Demiş ki annemizin üstünü değiştirmesi gerekir. Kıyafetini değiştirmesi için yatak odasına bakman. Her 4 saatte bir de banyoda bulunan haplarını ona vermen gerekir. Bunun dışında çamaşırları yıkayacağın yer ise yukarı katta denmiş arkadaşlar. Eyvallah. Peki o zaman hadi bakalım. Ne oluyor lan? Abi sakın bir şey inmesin yukarıda. Os, Allah kahretmesin. Okey, sakinim. Sakinim, sakinim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi anne nerede hocam? Bana anneyi bulun ya. O anne nerede? Aa, tıkı tıkı tıkı. O boğaz sesi gelmeye başladı gene. Anam, televizyonda biri var. Bu ne? Ah, Allah belanı vermesin. Mete, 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 Mete. Eyvallah Mete, evet. Oğlum adımızı nerelere yazdık ya? Adını nerelere yazdım yarim. Mesaj.
Konnichiwa.
And Jennifer aren't around. Leave a message.
Evet, biz Matthew ve Jennifer şu an evde değiliz, mesajınızı bırakın.
Hey guys, it's Susan. Matt, are you there? Up. Okay, well, I'm leaving work now, so you can try my cell or give me a call at home later. I'm just a little worried about Mom. I just want to make sure she's
Ne oldu lan? Annem için endişeleniyorum falan dedi. Kim bu, kardeşimiz mi? Ne oluyor hocam? Bak bir surat murat geliyor orada. Aklınızı alırım lan sizin. Habülü hübülü. Ne var lan? Orada ekranda çıkıp duruyorsun. Allah Allah. Aklını çıkaracağım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakalım. Aha. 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 Hoppala. Hadi buyurun. Hadi buyurun hocam. Ora ne? Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Oğlum ben hapları istiyorum. 4 saatte bir anneye hap vereceğiz dendi ya. Öyle denmedi mi? Öyle dendi. Oğlum bak bu ses çok yakından geliyor. Şş, alo. Ay boğazını kepçürtem ya. Şerefsiz. Allah Allah. Dur bakayım. Şura ne hocam? Şuraya gidelim biz. Televizyona geri geldik ya. Allah Allah. Var bu işte bir sıkıntı var. Bu işte bir mevzu var. Bir sıkıntı var ya. Oğlum hep o kadından bunlar. Hep o kadından kaynaklanıyor bunlar. Aha. Alırım bir şokellanı. Bana bak, bir şokellanı alırdım lan. Aç bir şokellanı alayım ya. Yok, burada hiçbir şey yapamıyoruz, evet. Evet abi. Dön hocam dön. Dur bakayım ne diyordu? Dur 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 dur. Yapılacak listemizi bir görelim bir daha. Change the sheets in mom bedroom. Okay, tamam, şimdi bir şey adını siz söyleyin işte, şu hapları bulmamız lazım. Hapları hocam. Hapları bulmamız lazım. Hap işine nasıl gireceğiz?
Şura ne? Oturma odası mı o? Allah böyle evin belasını versin ya. Allah böyle evin belasını versin. Net yani. Bura ne bura? Sen de saldıracaksan saldır. Arkadan bir gırr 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 ses. Allah, ne oluyor lan? Oo, üst kata çıkıldı. Üst kata çıkıldı, sıkıntı var. Bedroom diyordu ama bathroom diyordu. Banyoda. Dur bakayım. Haplar. Os, Allah belanı, ne oluyor lan? Ah! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Şşt, alo. Şkufe? Oğlum aşağı kaçıyorum ben. Ah! Ama çok saçma. Lanet bir başka kurbanı daha ele geçirdi. Mete. Oh. Geberdin. Saçmaydı. Neyse, bu kötüymüş arkadaşlar. Bunu beğenmedim ya. Diğer ikisi fena değildi ama bunu beğenmedim. Bugünlük de böyle o zaman. Bu korku furyasının sonuna geldik. Yani bugün öyle web tarayıcılarındaki oyunları oynamak istedim arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Katıldığınız için, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yarın akşam gelecek korku oyunumuz yine normal bildiğimiz bir yapım olarak gelecek. Yani böyle internet üzerinden tarayıcıdan oynanan bir oyun değil. Sadece ikinci günde buna bir göz gezdirmek istemiştim. Oldukça da hoş oyunlar da varmış. Gares çok tırsıtmasa da diğerleri güzel. Güzeldi. House 1 ve 2'yi tavsiye edeceksinizdir muhtemelen ama o benim kanalımda zaten var. YouTube kanalımızda zaten var. Şu an bu videoyu izlediğiniz kanalımızda zaten var. Outlast'ı tavsiye eden arkadaşlar olmuş. Yine videosu kanalımızda var. PT'yi, Silent Hills'ı tavsiye eden arkadaşlar olmuş. Kanalımızda videosu var. Bunların kanalımızda videosu var. Nox Timor'u tavsiye eden arkadaşlarımız olmuş. Var. Videosu var arkadaşlar. O yüzden onları tavsiye etmezseniz Slender'ı tavsiye eden olmuş. O da var videosu. Bunun dışındaki korku oyunlarına yöneleceğim. Bu yüzden bunun dışındaki korku oyunlarını da yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşçakalın.